Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fıstığı tanıştıracağız.
Bugün sizlerle ne yapacağız? Evet.
Ben bir şey yapacaktım da yapamam.
Arkadaşlar gelin hemen, bildiğiniz üzere topa gitmiştik. Hatta topumuz da burada. Yükleniyor video arkadaşlar.
Dur hemen göstermeyelim.
Bence de biraz sürpriz olsun.
Şöyle.
Arkadaşlar burada.
Fıstığın kanalı ya bizim ismimiz şimdi. Bu çok kuşun kanalı.
Evet. Evet.
Merhaba Delal. Babacık babacık cici kuş aşkım aşkım.
Arkadaşlar büyük büyük konuşuyor. Biz şarkı açıyoruz. Yani öyle vandanara falan. O böyle böyle yapıyor.
Arkadaşlar şöyle.
Böyle böyle yapıyor.
<laughs> Şöyle kafayı
Bakın arkadaşlar salınca topun işte topun üstüne çıkmıyor da bak şimdi kafana çıkıyor. Oraya salıyor. Şeyin oraya yapıyor.
kendisi.
Büyük. Büyük.
Arkadaşlar biz bir kere şimdi bunu salmıştık, tamam mı? Topu tam şuraya gelmişti.
Ama dişli yani.
Arkadaşlar bu birkaç kere yumurtaladı. Yani kendisine erkek istiyor. O yüzden yumurtaladı. Onların içi boş oluyor. Kendisi de kırdı yumurtaladı herhalde.
Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir edit gelmez mi? Bir dakika.
Fotoğraf çekeyim dur.
Dur bekle. Sonra bir şey daha ekleyeceğim.
Çektim.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey daha ekleyeceğim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ha babam geri geldi. Evde biz tekiz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu biraz kısa oldu.
Yo. Gel beni de fotoğraf çek.
Yani gel.
Benim cebim yok.
Arkadaşlar videomuz böyle oldu. Bir dakika.
Ay gel.
Yani 2 dakika oldu. Arkadaşlar bay bay.
Bir kere daha fıstığı göstereyim.
Görüşürüz.
Şöyle arkadaşlar. Dın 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 dın.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.